Ayten Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle İstanbul doğumluyum. 3,5 senedir Antalya'da yaşıyorum. Aslında sektörüm çok farklı. Yani finans kökenli olmamdan kaynaklı 15 yıldır kurumsal firmalarda çalıştım, özel sektörde. Ama böyle hayalimde hep ileride bir gün kendimle ilgili bir iş yapayım, kendi yerim olsun düşüncesi vardı. Zaten bayanlar olarak hani takıları meraklıyızdır. Çok severim hani bunlarla ilgili. Bir de çok yetkin olmasam da tabii ki resme ve sanata her zaman saygı duymuşumdur. Bununla birlikte ne yapabilirim, nasıl kendimle ilgili bir stüdyo açabilirim düşüncesindeyken zaten şu anda benimle beraber olan Serkan Bey'le oturduk, düşündük. Kendisi 15 yıldır bu sektörde, dövme sektöründe, kendisi sanatçı. Yapalım mı, girebilir miyiz? Zaten ben de hani hem okulumdan ötürü bir deneyim var, hani işletme potansiyeli var. Serkan Bey'in de kendisinin muhteşem bir el yeteneği var. Burada da Antalya'da da tanınıyor ve biliniyor. Böyle, bu işe girdik beraberce. Mutluyuz, daha iyi olacağını tahmin ediyoruz. Bir de en büyük hayalim, şimdi normalde biz denizci kökenliyiz. Yani babam, dedeler, atalar hep bir deniz sevdamız vardır. İstanbul'a gelmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi o. Yani İstanbul deniz, Antalya deniz. Böyle bir şey yapalım dedik ve hani hem atalarımı anıyorum bununla ilgili, hem kendi isteğimi yapmış oluyorum.
Bununla birlikte bu işe adım attık. Mutluyuz.
Ne mutlu sizlere, başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten anlatırken Ayten Hanım'ın gözleri doldu. Büyük bir sevgiyle bu işi yaptığınız her halinizden belli oluyor.
Aynen. Aynen.
Çok güzel bir hikayesi var buranın aslında. İki arkadaş ortak bir çatı altında da buluşabilmişsiniz.
Evet.
İkinizin isteğinin de aynı yönde ve amaçlarının aynı yönde olması çok güzel olmuş.
Evet.
Gayet güzel, samimi ve kaliteli bir ortam olmuş burası efendim.
Teşekkür ederim.
Tam olarak faaliyetlerimiz nelerdir burada? Onu da değinelim.
Tam önce sloganımızı söyleyelim.
Tabii.
Biz gücümüzü sanattan, ilhamımızı da denizden aldık. Bu benim için çok önemli bir şey. Burada faaliyetlerimiz tamamıyla dövme, yani body dövmesi, cover up'larımız oluyor.
Hı hı.
Yani kapama işlemlerimiz oluyor. Dövme silme yapmıyoruz çünkü onun tamamıyla
Doktor işlemi aslında.
doktor işi, yani evet o yapan yerler var ama biz yapmıyoruz. Biz tamamıyla üstünü kapatıyoruz. İşte başka dövme modelleriyle motifliyoruz. Minimal dövmelerimiz var. Ya her türlü, yani tasarıma uygun, insan vücuduna uygun, bizim tasarlayabileceğimiz ve onlara uydurabileceğimiz bölümlere sanatımızı yapıyoruz. Bir de aynı zamanda piercing bölümümüz var.
Arkamızda da görünüyor modellerimiz tabii.
Aynen standımız. Bunu çok özenle hazırladık bu arada. Çok emeğimiz var bu standta da. İstenilen bölgeye uygunluğu neredeyse onu yapıyoruz. Takı standımız da burada zaten. Piercing seçebiliyorlar tabii ki aynen.
Seçebiliyorlar tabii ki de buradan. Peki ürün kalitemiz nedir burada? Sonuçta vücudumuza takıyoruz.
Cerrahi, aynen cerrahi çelik kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz bütün piercinglerimiz bu böyle. Çünkü şunu biliyoruz ki normal imitasyon yapılan takılar ilk delimden sonra belli bir zaman vücutta bir yara oluşturabiliyor.
Hı hı.
Her ne kadar çok basit bir işlem gibi görünse de piercing işlemi, vücudun farklı bir alanında farklı bir işlem uyguluyorsun.
Kesinlikle.
Ve burada yapmış olduğun, yani almış olduğun daha doğrusu ürün çok önemli. Cerrahi çelikler hiçbir şekilde kararma yapmıyor.
Evet.
Deldirdikten sonra uzun bir süre aynı takıyla dolaşmanız gerekiyor, bakımıyla beraber.
Hı hı.
Sonrasında istediğiniz tabii ki ürünü kullanabiliyorsunuz ama biz her şekilde piercing kullanılacaksa cerrahi çelik, gümüş, altın bunları öneririz. Tabii bu insanlarımızın ve müşterilerimizin bazı tenler yapıyor.
Gümüşte de kararmalar oluyor sanıyorum Ayten Hanım. Hı hı.
Mesela benim şahsen benim tenim gümüş karartır ve ben gümüş kullanamam.
Hı hı.
Ama cerrahi çeliklerde böyle bir şey olmadığı için cerrahi çelik kullanabiliyorum.
Sanırım en garantisi cerrahi çelik ve altın.
Aynen öyle. Oksitlenme yapmıyor.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün mesela piercing evet dışarıdan girip içeriden çıkıyor ama sonuçta o iki arada kalan böyle küçük ete, evet ete bir müdahale oluyor ve onun içeride iyileşmesi zor bir süreç.
Bir bölüm var.
Dışta evet bir şey yok ama içte var. O yüzden de o içeride oksitlenmesi demek kötü, yani ten için de kötü.
Kesinlikle. Tabii farklı cilt hastalıklarına sebebiyet verebiliyor gerçekten.
Aynen. Aynen.
O yüzden hem Piercingi yapan usta önemli diyelim.
Evet, çok çok önemli.
Hem de kullanılan malzeme gerçekten çok önemli bu konuda. Peki sizler işinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Hijyen. Önce hijyen. Biz burayı açtığımız andan itibaren her sabah geliriz. Önce bir etrafın temizliği, yani tamamıyla. O benim olmazsa olmazımdır.
Hı hı.
Düzene çok önem veriyoruz. Çünkü müşteri kapıdan girdiği zaman benim için buranın çok güzel kokması lazım. Çünkü koku aşığı bir kadınım. O yüzden de ortamım güzel kokmalı. Işıklara çok önem veriyoruz. Yani <laughs> mesela arkadaşlarla onu konuşuyoruz. Onlar biraz karanlık seviyor. Ben çok ışıkçıyım yani. Her taraf ışıl ışıl olmalı.
Aydınlık olsun.
Aynen, aydınlık olsun. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Buraya adım attı. İster 5 dakika olsun, ister 10 dakika olsun, problem değil. Sonuçta benim mekanıma geliyor. Burada kendi rahat hissetmesi gerekiyor. Ben de bir kadınım. Ben de alışveriş yapıyorum. Ben de yeri geliyor. Kuaföre gidiyorum, güzellik salonuna gidiyorum, takı alıyorum gibi gibi gibi. Ve ben de girdiğim zaman ilk oranın enerjisine bakıyorum.
Atmosfer gerçekten çok önemli.
Çok önemli. O yüzden biz de mümkün olduğu kadar böyle güler yüz, tebessüm, işte ikramlarımız oluyor müşterilerimize. Ve hep mutlu ayrılıyorlar ve geri dönüşleri bizim için çok güzel oluyor. Dikkat ettiğimiz konular şu an bunlar.
Evet, gerçekten tattoo stüdyolar aslında bir sosyalleşme alanı olarak da kullanılıyor.
Evet.
Ve burada hem çok güzel diyaloglar hem çok güzel tanışıklıklar oluyor. Hem de ömürlük aslında vücutlarında taşıyacakları birer hatıra edinmiş oluyorlar.
Aynen. Aynen.
O yüzden tercihlerinizi böyle güzel stüdyolardan yapmanızı öneriyoruz efendim. Peki ekranları başındaki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır Ayten Hanım?
Biz varız diyoruz. <laughs> Yani mutlu ediyoruz insanları, öyle olduğunu söylüyorlar. Teşekkür ediyorum bizi görenlere, gelenlere, bizle ilgili bilgi almak isteyenlere. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.